Türk entegrasyonu ekonomiden kültüre kadar yeni bir gelişme düzeyine çıkıyor. Bunda Türk Devletleri Teşkilatı'nın da büyük rolü var. Türk dili konuşan ülkelerin modern dünyada uluslararası arenada rollerini güçlendirme arzusu oldukça anlaşılır bir durum. Küresel değişmelere tek yön, tek taraf olarak bakmak önemlidir. Çünkü bu üye ülkelere transit ve taşımacılık sektörü de dahil olmak üzere büyük ekonomik fırsatlar yaratır. Türkiye Büyük Milli Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, SilkWay T V kanalına verdiği özel röportajda bu konuyu anlattı.
Bu yapı aslında Türk dünyasına çok yeni kapılar açmaktadır. Ta Orta Asya'dan e, Anadolu'ya kadar, hatta Balkanlara kadar uzanan, hatta başka ülkelerde de azınlık halinde yaşayan üç yüz milyona yakın bir Türk nüfusundan bahsediyoruz. E, bu halkların kendi ortak menfaatleri çerçevesinde örgütlenmesi, e, bu Türk dünyasını Türk Devletler Topluluğu ya da başka imkanlarla e, önemli bir varlık haline getirmeye çalışması akla yatkın olandır, doğru olandır. Şunu da söyleyeyim, kimsenin telaşlanmasına gerek yok. E, Türk dünyası bu kadar stratejik bir coğrafyada bir kuşak şeklinde ortaya çıkar.